Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu 500 toplardan açacağız. Yine şimdi de kimi sattım sizce? Tabii kimin takımından alıkoydum? Ah kalbim. Tabii ki de ismini unuttum. Di Marco. <laughs> Diğerine Bismillah diyerek açıyoruz. Bismillah. Göremiyorum ben siz gör. Kvaratskhelia ben almayı denedim, hiç gelmedi. 97 97 Mert Günok. Mert tabii ki de o kadar para etmiyor biliyorum. Şimdi ben bir Chiesa'ya bakmak istiyorum. Zaten Kvaratskhelia'ya baktım. Chiesa ve MC Ma İlk önce zor harfli olana bakacağım. M C M A N A M bak. M C Manaman. Tamam. Arkadaşlar ezberledim. <laughs> M C Manaman. Manaman. M C Manaman. Çık çık. Nasıl oyuncu bulamadı? He, pozisyon yüzünden. 20 21. Biraz kötü ama neyse. Şimdi de G H unuttum. C H unuttum sonrasını. C H I E S A C H I E S A C E I H Z S H. Hemen C H I H C C H I E S. Bence böyle oldu. Devamını getiremeyeceğim.
20 23. De Mert'e bakmak istiyorum. G. Tabii ki Günok. Büyük yaz. Günok. 23. Bu adamın saçı nasıl sarı? Ahtapot musun? Örümcek misin? Nesin sen? Nasıl? Kvara'ya bakmayacağım. Başka ne vardı? Schmeichel vardı. Ama nasıl yazılacağını bilmiyorum. S H I C. Ona da bir bakacağım. Kvara'ya 17 biliyorum. S C H M E yazsam yeter. S C H M E S C E M E S C M M E S C M M E S C M M E S C M M E S C M M E. Bence iki tane M yoktu onda. S C M E. Çık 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 çık. Yok senin S C M E H değil miydi? Öyle bir şeydi. S C H S C H M E S C H M E S C H M E S C H M E S C H M E S C H M E S C M M E S C M M E S C M S C H C H M E. Arama.
Yok, bunu alamam zaten, bu çok pahalı. Bu değil bu. En pahalısı Günok ya da Chiesa. Ama ben Günok seçeceğim. As bayrakları as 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 as. Ve gün buyurdu. Günok Ata Cenk'e buyurdu. Gün doğdu. Günok Ata Cenk'e buyurdu. Ve Mert Günok, ahtapot musun? Örümcek misin? Nesin? İlkini açacağım ben. Bunlar gelmeyecek. Oha oha 99'luk. Acaba bundan ne gelecek? Oha Euro'ya gidiyor. Oha Türkiye. Oha kaleci. Oha Türkiye. Oha Mert Günok bence. Oha nasıl bildim oha. Mert haydi satılıyorsun. 90. Ben 90 kaç gördüm. Ben 23'ten sat. 600'de gelsin. Evet arkadaşlar. Bu arada Nesta ve Di Maria'yı da ekledim. Baba Ronaldo'ya sattıktan sonra bu ikisini aldım. Şimdi de sol bek. Nice. O zaman görüşürüz man.